Giray annesiyle mi berabermiş?
Evet, onları beraberken gördüm.
Yalan söylüyorsun Fatih, Giray böyle bir şey yapmaz.
Kızılcık Şerbeti'nde hangi oyuncu diziye veda edecek? Senaristler Kızılcık Şerbeti'ni bitirecek mi? Giray'ın foyası ortaya çıksın ve Doğa artık mutlu olsun diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Doğa'nın Giray'a olan düşkünlüğü gözümüzden kaçmıyor. Peki, acaba Doğa, Giray'ın gerçek yüzünü görmeye ne zaman başlayacak? Fatih'in şüpheleri giderek artarken Doğa hala gözünü kör etmiş durumda. İlerleyen bölümlerde bu ikili arasında büyük bir yüzleşme yaşanacak gibi duruyor. Doğa'nın aşkı gözünü karartsa da Fatih bazı şeylerden şüphelenmeye başlayacak ve Giray ile üvey anne arasındaki ilişkiyi çözüp Doğa'ya söyleyecek. Tabii ki Doğa başta inanmayacak ve kendisi araştırıp bu yasak ilişkiyi görecek. Ömer'in şirketteki mücadelesi hızlanırken Kıvılcım'a olan aşkı da alevleniyor. Ancak Cemal'in varlığı bu ilişkiyi zorlaştırıyor. Cemal şimdilik iyi bir karakter gibi görünse de ilerleyen bölümlerde Cemal'in hiç de göründüğü gibi biri olmadığını siz de göreceksiniz. Cemal ile Ömer arasında Kıvılcım Savaşı başlayacak ve ikilinin mücadelesi heyecan dolu sahneler izletecek bize. Sönmez Hanım'ın acıları bir türlü bitmek bilmiyor. Torunları ve Kıvılcım'ın olayları onu zaten yıpratmıştı. En sonunda Alev'in ölüp gitmesi onu iyice yıprattı. Diziden ayrılacak isimler üzerinde konuşan senaristlerin aklındaki isim şu an Sönmez Hanım. Bakalım diziden nasıl ayrılacak? Yorumlarda görüyoruz ki insanlar artık Kızılcık Şerbeti'nin sıkmaya başladığını ve artık bitirilmesi gerektiğini düşünüyor. Fakat bu sezonda Kızılcık Şerbeti devam edecek ve bir sonraki sezon artık olmayacak. Mustafa'nın babasına karşı duruşu ve haklı mücadelesi hepimizi gururlandırdı. Ancak Fatih ve Abdullah'ın oyunları bitmiş değil. Görkem Fatih'in aklına girerek tüm hisseleri alacak ve Fatih'i başa geçirmeye çalışacak. Bu ortaklık durumunu ilerleyen zamanlarda Görkem kendi için kullanacak. Son bölümde Alev bebeğe yapılanlar hepimizi çok üzdü. Umarım iki aile de bu masum bebeğe sahip çıkar ve ona iyi bakarlar. Alev'in geleceği dizinin en merak edilen konularından biri olmaya devam ediyor. Peki sizler Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünden neler bekliyorsunuz? Hangi karakterin tarafını tutuyorsunuz? Yorumlarınızla bize katılın ve birlikte bu heyecanlı sürece ortak olalım.